Herkese merhaba bebekler. Ben Kitaplar ve Sözleri hesabından Sena. Bir haftadır video çekmeye çalışıyorum ama gerçekten hastayım. Sesim size nasıl geliyor bilmiyorum ama benden çıkışta çok kötü şeyler var. Biraz boğazlarım şişti diyebilirim. İnşallah bundan sonra videolarda gelecek. Sesimin düzelmesini bekledim. Düzelmedi ve ben de artık video çekeyim dedim bu sesle. Geçen gün story'de biraz değişik olaylar oldu ve bana çok fazla destek verdiniz. Bana o kadar güzel DM'ler attınız ki ben gerçekten çok mutlu oldum. Ve bu güzel insanlara çekiliş yapmam gerektiğini düşündüm. Aslında bu çekiliş bayağıdır aklımda vardı ama ani bir kararla sizin o güzel mesajlarınızı görünce bir anda yapmaya karar verdim. Çekiliş 10 hafta sürecek arkadaşlar. Çekilişi şöyle anlatayım. 50 tane kitap var ve herkese bir tane kitap hediye edeceğim. Ve bu şekilde 50 kişiye 50 kitap hediye edilmiş olacak. Her hafta 5 kişiye kitap hediye edeceğim ve her hafta 5 kişiye kitap hediye edeceğim. Bu şekilde 10 hafta sürecek. Neredeyse 2 aydan 2,5 ay falan sürecek. Okullar açılıncaya kadar. Bu şekilde yaz boyunca harika bir çekiliş olmuş olacak. Çekiliş bugün 29 Haziran tarihinde başlıyor arkadaşlar. Çekiliş Instagram üzerinden olacak. Buradan da duyurusunu yapmak için söyledim. 29 Haziran bugün başlıyor. Bir haftada 5 kişiyi açıklayacağım ve haftaya 7 Temmuz'da ilk 5 kişi açıklanacak. Daha sonra 14 Temmuz, işte 21 Temmuz diye bu her hafta devam edecek. Ve 8 Eylül değil 15 Eylül'e kadar devam edecek. 1 Eylül Kurban Bayramı'na denk geliyor. O hafta bir açıklamada bulunmayacağım. Çekiliş açıklamayacağım. Kargoları Kurban Bayramı olduğu için çıkaramayacağım. Tatil olacak herkes. 15 Eylül son tarih. Katılım için de son tarih. 15 Eylül son kazananları açıklayacağım. İlk önce çekilişe nasıl katılmanız gerektiğini açıklayayım arkadaşlar. Instagram'da ben bir post paylaştım. Bu postun altına gidip ben çekilişe katıldım, çekiliş kurallarını gerçekleştirdim diyerek bir yorum atmanız gerekiyor. Ben o yorumlara bakarak kimlerin katılıp kimlerin katılmadığını anlayabilirim. YouTube'da bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece çekiliş kurallarım şu, o da formaliteden. Instagram'daki işte kitaplar ve sözleri şuraya yazacağım bir yere, aşağıya linkini de bırakırım. O hesabı takip etmek ve YouTube kanalıma abone olmak. Bu kadar, başka bir kural yok. Katıldıktan sonra da Instagram'daki postun altına katıldım yazarsınız. Ben de o şekilde kimin katılıp kimin katılmadığını anlayarak çekilişi çekerim. Diğer hassas olduğumuz bir konu, çekilişe 10 kere katılmayın, 10 kere yorum atmayın. Çünkü bu bariz bir şekilde gözüküyor. Hani Sena anlamaz zaten 10 haftaya yayıldı, ismim fark edilmez falan diye düşünmeyin. Ciddi bir boyutta fark ediliyor ve ismini birden fazla kere yazan, yani birden fazla kez katılan kişiler çekilişe katılamayacak. Çekilişlerini kesinlikle iptal edeceğim. Çünkü böyle bir haksızlık olsun istemiyorum. Şimdi aklınızda büyük bir soru var. 50 kitap vereceksin, ne vereceksin? Hepsi aynı kitaplar mı olacak? Kafana göre mi vereceksin, neye göre değişecek falan.
Biliyorsunuz kitaplığım doluyor, doldu, taştı. Hani artık masaların üzerine falan koyuyorum ve bir türlü yer bulamıyorum. Kitaplığımda bazılarını okuduğum ve çok sevdiğim kitaplar, bazıları okumadığım kitaplar, bazıları yayın evinden gelen kitaplar, bazıları kendim aldığım kitaplar. Bunlardan böyle seçtim kendimce. İlk olarak elime bu geçti. Lolo ve Komşu Çocuk. Ben bu kitabı okumadım. Almıştım, fuardan almıştım. Okumadım. Herkes çok seviyor, çok seviliyor. Ama okumayı düşünmüyorum yani. Nedense bu kitaba hiç hevesli değilim. O yüzden mesela bu kitabı hediye etmek istiyorum. Kimseye öyle hasarlı dandik kitap yollamayacağım arkadaşlar. Gayet sapasağlam kitaplar. Daha sonra mesela Hayalet Tren var. Bu da ciddi bir kitap. Bunu bana yayın evi göndermişti tanıtım amaçlı. Ben bu kitabı tanıttım. Bu kitapla işim bitti artık ve sizlerin de okumasını isterim. Bu yüzden bu kitabı da mesela vereceğim. Burada bir de Aynı Yıldızın Altında var. Ben bu kitabı çok seviyorum. Benim hayatımı değiştiren bir kitaptı. Bu kitaptan çıkardığım sonuç sayesinde ben Kitaplar ve Sözleri hesabını açmıştım. Her şey bu kitap sayesinde oldu. O yüzden bir kişiye de bu kitabı hediye etmek istiyorum. Kime ne kitap denk gelecek bilmiyorum. İşte ilk 5 kişiyi seçeceğim. 5 tane kitap seçeceğim, göndereceğim. Yani siz istediğiniz kitabı seçemeyeceksiniz maalesef. Aslında çekiliş içinde bir çekiliş olacak. Kitabı da kime ne denk gelecek bilmiyorum. Aynı Yıldızın Altında da vereceğim. Hasarsız, hiçbir şeyi yok. Bunu da seveceğinize eminim. Burada daha sürüsüyle kitap var. Ayırdım. İşte Toz ve Duman var parodi yayınlarından. Bunu yıllar önce aldım. Go kitaptan ama okumadım. Yabancı var. Çok seviliyor ama hiç okuyasım yok. Daha sonra herkesin merak edip okuduğu, hatta yazarı Türkiye'ye gelmişti, Kafes. Bu kitap çok popüler. Bir tane çizik bile yok kitaptan. Bunu internetten sipariş verdim, aldım. Ve hiçbir şey yok. Yani kitabın sayfaları bile açılmıyor. Ama okumayı düşünmüyorum yani. Kitaplığımda boş boş duruyordu. Faydalanın. Sadece genç yetişkin kitapları, böyle romanlar, fantastik kitaplar falan yok. Ben bunu CNR Kitap Fuarı'nda yok, TÜYAP Kitap Fuarı'nda Sel Yayınları'ndan almıştım. John Steinbeck'in Tatlı Perşembe kitabı. Bu kitabı da hediye edeceğim. Okumadım. Hiç dokunmadım yani. Geçen sene aldım ve kitaplığımda öylece duruyordu. Daha sonra Ahmet Batman'ın kitabı var. Ahmet Batman sevenler katılabilir çekilişe. Martı Yayınları tanıtmam için bu klasikleri bana hediye etmişti. Bunları bana göndermişti. Ben bu kitapları tanıttım. Artık bir işim yok. Bundan dolayı sizlere vereceğim. Ciddi kitap aslında vermeye kıyamıyorum ama siz de okuyun. Daha sonra bunu almıştım. Bunu ben ne zaman almıştım? Tarih yazıyor olabilir size göndereceğim kitapların içinde. Yazmıyor. Tertemiz. Bunu da bir fuardan aldığımı hatırlıyorum, Dex Yayınlarından. Ben bu yazara aşığım. Aşık olduğum yazarlar videosunda zaten kendisi var. Sesim çok kötü, konuşamıyorum. Bu kitabı da hediye edeceğim. Bunun gibi ya sürüsü de kitap var işte. Gecenin Hakimleri var. Burada klasiklerden kitaplar gönderebilirim. Yani burada seçtiğim 50 tane kitap var. Hepsini tek tek göndereceğim.
İnşallah memnun kalırsınız. Çekiliş detayları bu kadar arkadaşlar. Çekilişe Instagram'dan katılmak için aşağıya ben size linkini bırakacağım. O fotoğrafa tıklayıp çok rahat bir şekilde katılabilirsiniz. Çekiliş tamamıyla 15 Eylül'de sona erecek. 2,5 ay sürecek. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Videolar bu sesimle gelmeye devam edecek. Hiç merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.